Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Bugünkü analizimde sizlere Gelin dizisinin yeni bölümüyle ilgili duygu yüklü, akıcı ve sürükleyici detaylardan bahsedeceğim. Yıllar sonra ortaya çıkan gizemli bir kadının sözleri, Hançer ve Cihan'ın hayatını derinden sarsıyor. Bu kadının itirafları geçmişin karanlık sırlarını açığa çıkarırken, Hançer'in annesi beklenmedik bir şekilde devreye girerek çifti ayırmak için elinden geleni yapıyor. Kaderine öfke duyan anne, boşanma talep ederken, Cihan'a babasının ölümünden sorumlu olmadığını kabullenmek yerine bu gerçeği gizli tutmayı sürdürüyor. Cihan ise uzun bir süre Hançer'i babasının katilinin kızı olarak görüyor. Gözlerine her baktığında içine işleyen güvensizlik, kalbinde derin izler bırakıyor. Fakat Hançer'in içten sevgisi, sabrı ve merhameti Cihan'ın kalbine dokunmaya devam ediyor. Ne kadar acı çekerse çeksin, Cihan ona bu kimliği yakıştırmayı reddediyor. Yeni sezonda entrikalar hız kesmeden devam ediyor. Diziye katılacak yeni karakterler kötülüğe farklı boyutlar kazandırırken, geçmişten gelen sırlar bir bir gün yüzüne çıkıyor. Metin'in karanlık tarafla olan mücadelesi, Melih'in geri dönme ihtimaliyle çok daha farklı bir hal alıyor. Melih'in en ufak izine rastlanması bile Metin'in çöküşünü hızlandıracak. Tüm bu kaosun ortasında Hançer Cihan adını verdikleri masum bir erkek çocuk dünyaya getiriyor. Bu çocuk, yaşanan tüm acılara rağmen onlar için bir umut ışığı oluyor. Çift, çocuklarına ve hayata tutunarak zorlukların üstesinden gelmeye çalışıyor. Ancak bu huzur uzun sürmeyecek. Yıllar sonra hapisten çıkan Hançer'in annesi, geçmişin gölgelerini yeniden üzerlerine bırakacak. Sonuç olarak Gelin dizisinin bu yeni bölümü, aşkın sınandığı, sırların açığa çıktığı ve karakterlerin en karanlık yönleriyle yüzleştiği bir dönem başlatıyor. İzleyiciyi hem meraklandıran hem de duygusal bir yolculuğa çıkaran bu bölüm, sezonun en çarpıcı gelişmelerinden biri olmaya aday.